Yazarına takılmış olan Mecidiye Nişanı'nın çalınması halinde hırsızın peşine düşüp arayacak kurgusal kahraman hangisi olurdu? A. Tenten, B. Sherlock Holmes, C. Abdülcambaz.
Şimdi e, karakterlerden yola çıkarak yani çıkarım yapmaya çalışacağım. Çünkü Mecidiye Nişanı buradaki dikkat etmemiz gereken şey diye düşünüyorum. Acaba? Sultan Abdülhamit Han'ın Sherlock Holmes'e olan ilgisini biliyorum. Böyle bir hatıra, bir, bir şey aklımda var. Böyle bir ilgi hakkında. Acaba diyorum e, burada buraya bir göndermem var yoksa mesela daha bize yakın bir isim olarak Abdülcambaz ismin kökenine baktığımızda e, buraya bir göndermem var. Niyeyse Tenten'den uzaklaştım. E, izlediğim bir çizgi film olduğunu hatırlıyorum ama çok küçüktüm. Detaylarına da hakim değilim çok. E, biraz havada kaldı açıkçası.
Şimdi bir kere soruyu doğru algılamak gerekiyor, doğru analiz etmek gerekiyor. Şimdi bilgilerimiz ne?
Yazarına.
Hırsızın peşine bir tanesi düşüyor. Olsa olsa bu kurgusal kahramanlardan hangisi olur? Neyin çalındığını biliyoruz. Bak kimden çalındığını da biliyoruz. Yazardan çalınmış. Bu soruyla ilgili aslında burada yazmayan ama bizim anlamamız gereken ne bilgisi var?
Mecidiye Sultan Abdülmecid'e işaret ediyor bize. Asıl görmemiz gerekenin bu olduğunu anladım ama dediğim gibi bir bağ kurmaya çalışıyorum. Galiba burada bir şey kaçırıyorum. Abdülcambaz adlı bir karakterin e, daha önce duyduğumu düşünmüyorum. Şimdi Sherlock Holmes'u duydum, Tenten'i de duydum. Ama Abdülcambaz konusunda bir sıkıntı yaşıyorum şu an. Beni de yanıltan, e, karanlığa çeken biraz o oldu.
Hiç Abdülcambaz gelmedi mi gözünüzün önüne?
Hayır.
Ha, tamam.
Hayır. Galiba burada benim eksiğim olan bir şey.
Olabilir canım. Herkes bir şeyleri eksik yedik biliyor neyse.
Tabii. Evet.
Yani aşağı yukarı bu karakterlerin, bu kahramanların tarihlendirmesini yaparsanız bir tanesi Mecidiye Nişanı'yla aynı döneme denk gelecek.
Yani tarih konusunda çok iyi değilim. Ee, Sultan Abdülmecid'in sondan sayarak geldiğimizde e, Sultan Vahdettin, Sultan ikinci. Abdülhamit ama öncesini gerçekten şu an çıkaramaya, çıkaramayabilirim düşünüyorum. Acaba çok daha basit bir şey ben mi kaçırıyorum onu da düşünüyorum bir yandan. Kuşkuya düştüm. Biz galiba benim bu çıkmazımı bu sefer yüz elli binin üçlemesinin ilk sorusunda hoca, hocama dönmemiz gerekecek. Ama
Tamam, bir hocamıza dönelim. O zaman bir şıkkı elesin. Sonrasında yüzde ellilik şansınızı denersiniz.
Deneriz.
Hocam nasıl yardımcı olacaksınız merak ediyorum.
Aslında e, iki şey söyleyerek e, Hilmi Bey'i derdinden kurtarmaya çalışacağım. Birincisi sizin de söylemeye çalıştığınız bu yıl meselesi. İkincisi ise Abdülcambaz meselesi. Abdülcambaz bin dokuz yüz elli yedi yılından itibaren yayınlanmaya başlayan bir çizgi roman, sonra da bir gazetede de seri olarak, günlük olarak yayınlandı. Turhan Selçuk tarafından çizilmişti. Ben e, C şıkkını eliyorum.
Teşekkürler hocam. Şimdi Abdülcambaz gitti.
Tamam.
Geriye Tenten'le Sherlock Holmes kaldı.
Şimdi Tenten çizgi filmini hatırlamaya çalışıyorum. Bu benim nazarımda bir çizgi film karakteri. Tabii ki daha öncesi de var olabilir veya bir çizgi roman konusu da olabilir.
Doğru.
Ama dediğim gibi benim e, hatırladığım, ben Tenten çizgi filmini hatırlıyorum. E, sakallı bir e, yanında bir kimseyi hatırlıyorum şapkasıyla birlikte. E, bunun yanında bir köpeği olduğunu hatırlıyorum. Ama o kadar küçüktüm galiba bunu seyrettiğimde ki başka detaylar, konuyla alakalı, içerikle alakalı detaylar daha fazla aklıma gelmiyor. Ama Sherlock Holmes e, bir seri, e, eski bir seri, çok daha eski bir seri olduğunu düşünüyorum. Çünkü dedim ya, ben doksanlı yıllarda Tenten çizgi filmi seyrettim. Tek emin olamadığım şey, acaba Tenten'in kurgusal kar- karakter olarak anlattığı dönem Mecidiye Nişanı ile ilişkilendirilebilir mi? Sadece onu düşünüyorum. Mecidiye Nişanı'nın da e, Sultan Abdülmecit ile ilişkilendirmeye çalışıyorum. Ama Sherlock Holmes'u gönül açıklığıyla söylemekte biraz çekiniyorum açıkçası. Risk alıp almamak konusunda biraz kararsız kalıyorum hala. Hocamın o kadar yardımına rağmen hala yakalamam, yakalayamamış olduğum bir şey olduğunu da düşünüyorum açıkçası. Ben o zaman ilk gördüğümde e, gözüme çarpan, yüreğimden geçen e, Sherlock Holmes'u işaretlemek istiyorum açıkçası.
B şıkkını onaylıyor musunuz?
Onaylıyorum.
Bakalım doğru mu?